Dünya İşitme Engelliler ve Engelliler Federasyonu Doğu Anadolu Bölge Koordinatörü Elazığ İl Başkanı Gülay Gür, yirmi üç Mayıs'ta Sosyal Farkındalık Proje Organizasyonu'na tüm halkı davet etti.
yirmi üç Mayıs Salı günü Dünya İşitme Engelliler ve Engelliler Federasyonu Doğu Anadolu Bölge Koordinatörlüğü tarafından Sosyal Farkındalık Proje Organizasyonu gerçekleşecek. Dünya İşitme Engelliler ve Engelliler Federasyonu Doğu Anadolu Bölge Koordinatörü ve Elazığ İl Başkanı Gülay Gür, federasyon ve proje hakkında bilgi verdi.
İşitme Engelliler ve Engelliler Federasyonu ülkemizde yaşayan e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan tüm engelli vatandaşlarımızın sorunlarını kamuoyuna bildirmek, onları aydınlatmak amacı ile iki bin on beş yılında açılmış olan Hürriyet Cemal Özkaynak e, beyefendinin e, liderliğinde on iki resmi derneğin bağlı olduğu ve üç yüze yakın gönüllü derneğin ile beraber çalıştığı bir federasyondur. Dünya İşitme Engelliler Federasyonu'nun Doğu Anadolu Bölge Temsilciliği olarak biz de üzerimize gören görevi e, mesleki alanda ilk olarak konuşan makaslar, konuşan eller olarak e, engelliler dilinde kuaför anlamına gelen bir bay bayan kuaförü seksen bir ilin tüm genelinden katılımlarıyla Elazığ'da ilki yapılan ve doğuda da ilki olarak e, heyecan uyandıran bu büyük organizasyona halka açık e, bir şekilde yapıp tüm engelli kurumların da orada bulunacağı ve engelli fakir ailelerin de orada bulunacağı bir ortamda, büyük bir platformda e, bu projeyi hayata geçireceğiz.
Başkan Gür, Elazığ Belediyesi Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenecek olan Sosyal Farkındalık Proje Organizasyonu'na tüm Elazığlıları davet etti.
Bölge temsilci olarak engelliler dilinde mesleki alanda konuşan eller, konuşan makaslar anlamına gelen kuaförler arasında seksen bir ilden katılımlarla e, bay bayan kuaförü yarışması yapacağız. Bu yarışmaya tabii ki bütün özel kurumlar, e, protokol, e, bütün normal S T K başkanları, kurum başkanlarını da davet ederek e, büyük bir karabalığın oluşmasına e, e, ve aktivitenin de ne kadar önemli olduğunu, e, ne kadar değerli bir e, sosyal farkındalık projesine imza attığımızı belirtmek amacıyla herkesi ve halkımızı da oraya davet ediyoruz.